Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta 10 aboneye özel çok güzel bir video yapacağız arkadaşlar. Aslında çok bir şey yapmayacağız ama sadece birazcık maç yapacağız. <coughs> Pardon, özür dilerim. Hemen arkadaşlar tek hesaplaşmaya başlayalım. Neyle başlayalım abi? Hatta arkadaşlar savaş topu gireceğim Frank'le. Abi 10 abone yaptığınız için arkadaşlar adamsınız abi. Teşekkür ederim hepinize. Böyle arkadaşlar ilerlesek arkadaşlar çok güzel şeyler olacak. Yakında canlı yayınlarımız olacak zaten. Evet. Arkadaşlar bu arada internet sıkıntısı var. O yüzden çok kusura bakmayın. Abi, arkadaşlar bakar mısın? Çok şey. Heh, birazcık döndü. Al onları abi. Alırsın. Ya. Abi adam çok kötü oynuyor, hem de rakibe pas veriyor. Bir şöyle kırayım şurayı. Abi ya internet yüzünden çok şey yapamadım. Neyse abi. Bir şey, umarım arkadaşlar internet sıkıntısı yüzünden umarım şey olmazsınız. Ne deniyordu ona? Hatırlarsam söyle. Arkadaşlar kusura bakmayın. İnternet gerçekten ama çok kötü, ama çok kötü. Hemen şunu uzaklaştırayım. Abi bari şunu alayım ya. Ha. Al onu bir. Abi. Abi vur. Vuramadım. Evet. Bu arada arkadaşlar açıklamayı ekibimizi koyacağım. Onlara da abone olmayı unutmayın. Abi şunları hayatta almam zaten. Evet. Yan gol attı. Maç bitti. Neyse sıkıntı olmaz. Hemen çıkalım arkadaşlar buradan. Evet şimdi arkadaşlar bu arada kulübümüze gelmeyi unutmayın. Akın Yiğit 06 kulübümüzün ismi. Gelirsiniz yani çok seviniriz. Evet arkadaşlar videomuz da bu kadar olsun. Çok uzun istemiyorum. Zaten 10 abone özel. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay arkadaşlar.